Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere küçük bir ameliyattan geçtim. Ameliyatım sonrası nasıl bir süreç geçirdiğimi, Güngören Hastanesi, özel Güngören Hastanesi'nde oldum. Nasıl bir süreç geçirdiğimi sizlerle birlikte doktorumuza gidiyoruz. Merhaba hocam.
Aa, merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selin Hanım. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim, teşekkür ederim.
Buyurun lütfen.
Sizlerin şeyiyle şöyle bir alalım, kapımızı da örtelim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Doktorumuzun adını hemen şey yapalım.
Hoş bulduk.
Özel Güngören Hastanesi Cihat Yılmaz.
Evet.
Zorlu bir sürecimin arkasında ameliyat olma kararı aldım. Ameliyatımın sebebi, gerekli nedenlerini hocamızla
Evet. Evet Selin Hanım, hoş geldiniz. Geçmiş olsun tekrardan.
hoş bulduk. Şöyle yakına al istersen.
Buyurun oturun. Selin'in elinde doğuştan gelen bir kemik büyümesi vardı.
Hı hı.
Yani çok büyük bir problem de değildi ama tabii eliyle iş yaptığı için,
Biraz yakın alalım. Mikrofon getiremedik çünkü.
elinize iş yaptığınız için e, ameliyat etmemiz gerekiyordu. Çok da başarılı oldu. Geçen hafta yaptık.
Çok şükür.
Elinizde kullanmaya başladınız ama tabii tıbben birkaç yasak var.
Evet, onları belirtemiyoruz.
E, <laughs> e, tabii e, ameliyatın şeklini ya da ne ameliyat yaptığımızı tabii ki söyleyemiyoruz ama e, en az bir üç hafta elinizi çok kullanamayacağınızı en azından bunu söylüyoruz.
Evet, ben biliyorsunuz hocam önceden de bahsettim.
Evet.
YouTube'da geri dönüşümle ilgili elimle iş yapıyorum açıkçası.
Haklısınız, evet, doğru söylüyorsunuz.
Çok fazla yüzümü göstermiyordum ama şöyle bir mağduriyetimin arkasında takipçileri mecbur soracaklar.
Haklısınız. Oluşmasın.
Ee,
Ortalama üç hafta elinizi kullanmanıza biraz yasak koyduk.
hı hı.
Sizin sağlığınız için.
Tabii ki de sağlık önemli bizim için de.
Ee, sevenlerinizin de size bir an önce kavuşabilmesi için.
Aynen sevenlerimin e, sizin nasıl bir doktorla karşılaştığımı, hastane, gerek hastane olsun, yönetim olsun, hizmetli kademeleri olsun, çok ilgili ve alakalılar.
Estağfurullah.
Ben senelerdir çocuklarımın, iki çocuğumu biliyorsunuz, çoğu takipçim biliyor. İki oğlumu da burada ameliyat ettirdim. Sonsuz güvenim var çünkü bu hastanenin yönetimi olsun, başhekimleri olsun. Birazdan bir başhekim yardımcımız da gelecek, bizlerle olacak. Doktorumla da ilk kez e, karşılaştım ve başhekimimizi tanıdığımız için özellikle önermiş oldu.
Teşekkür ederiz.
Çok şükür sorunsuz atlattım ve üç hafta bir kısa bir e, zaman zarfında geri döneceğim inşallah. Ben çok memnunum.
Aynen.
Hastaneden olsun, özellikle de sizden ilk kez tanıştık.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah hastaneyi de düşürmesin, hastanesiz de bırakmasın.
Çok teşekkür ederim. Kesinlikle da bırak, doktorsuz da bırakmasın, doğru.
Vallahi şimdi bu zamanlarda biliyorsunuz doktorlarımıza da güven olmuyor. Ee, bazı hani hastanelerin biliyorsunuz neler gündeme geldi ama ben buraya sonsuz gözüm kapalı geldiğim için sizleri de biliyorum ediyorum.
Yani evet, bayağı bir şeyler oldu. Her zaman.
İnşallah bundan sonraki Süreçte.
Sağlık versin ama bir şey olursa da biz buradayız her zaman.
Ama amin amin. Bir an önce toparlanmak istiyorum zaten. Ee, ev işleri şu anda bir kısıtlanma durumum söz konusu. Evet, başhekim yardımcımız geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Levent Hocam hoş geldin.
Merhabalar, merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hocam mikrofonu getiremedik ama çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun diyelim size de öncelikle. Cihat Hocam lütfen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Cihat Hocam merhaba.
Merhaba abi. Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Mikrofonsuz geldik hocam. Bugün böyle şöyle oldu.
Olsun, olsun, olsun. Bugün böyle olsun, sonrasını düzeltiriz.
Tabii ki de düzeltiriz.
Daha şey yaparız inşallah.
Ee, ben hastaneyle ilgili, bir de doktorumun nasıl bir operasyon geçirdiğiyle ilgili konuları gündeme getirdik.
Heh.
Şöyle de bir şey söylüyorum. Sizin yüzünüze karşı diye değil. Normalde de bu hastaneye geçmişimiz var. Allah düşürmesin ama bırakmasın da.
Amin.
Bırakmasın Amin.
Amin.
Ee, memnuniyetim var. Bunu takipçilerimle paylaşmak istedim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sizin e, ilk hastaneye girmemle çıkmamla sürekli odama gelip de nasılsınız, nasıl oldunuz, ilginiz, alakanız için çok çok teşekkür ediyorum. Gerekli doktorumuz da zaten o hiç bırakmadı bizi.
Estağfurullah.
Memnunum, çok memnunum. Ay,
Şimdi e, öncelikle biz de tabii böyle bir e, memnuniyetten dolayı memnunuz biz de.
evet.
Tabii ki öncelikle bu konuda Cihat Hocam'ın eline, yüreğine, emeğine, bilgisine sağlık.
Estağfurullah.
Senelerimizin doktoru.
E, ha, Cihat Hocam'ın katkılarıyla gerçekleşmiş
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Evet, evet.
olan bir olay. Biz de hastane olarak sizlere gerek, gerekli konforu, gerekli rahatlığı, gerekli im- imkanları sağlamışsak biz de o açıdan kendimizi çek etme açısından biz de mutluyuz tabii ki.
Sonsuz memnunum. Çok.
Bundan sonraki dönemde de burası sizin için daima bir hastane değil, bence bir ev, bir yuva diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ee, hiçbir problem düşünmeden buradaki tüm arkadaşlar gelen tüm hastalarımıza olduğu gibi size de yardımcı olmak için, için bizim, bizim, bizim için öyle, bizim için tüm hastalar kıymetli, değerli, tüm hastalar bizim için baş tacı.
Sizin bize, sadece bize değil, bütün hastalarınıza da öyle davranıyorsunuz. Her, herkes kendi evinde gibi.
Biz onların iyileşmesi için sağlık yönünden elimizdeki imkanlarla, hastanemizin imkanlarıyla, doktorlarımızın e, kendilerine gösterecekleri e, bilgi ve beceriyle ve yılların vermiş olduğu e, donanımla hastalarımızın e, sağlıklarına kavuşması için biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, her şeyden önce biz dert, dermansız dert vermesin Rabbim diyoruz.
Amin. Kimseyi e, hastaneye muhtaç etmesin, hastanesiz de bırakmasın.
Hiç kimseyi, hiç kimseyi e, dertsiz, e, dermansız dertlere Rabbim gark etmesin.
Çok zor. Doktorumuzun. Amin, amin.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Rabbim hayırlı şifa bulacak, hayırlı hastalar nasip etsin.
Amin, amin inşallah.
Hayırlı kişilerle karşılaştırsın. Kurumumuza da daima şifa bulacak, Bizim onlara gösterdiğimiz e, karşılıksız çabadan memnun olacak ve bu memnuniyetini de yansıtacak hastalar diliyorum.
Amin inşallah.
İnşallah iyi günlerde, daha güzel günlerde karşılaşırız.
Vallahi e, çok güzel doktorumuz, çok ilgililer, çok alakalılar.
<laughs> Estağfurullah, sağ olun.
Sizler de öyle.
Cihat Hocam, Cihat Hocam tabii herkesin huzurunda ben size ayrıca hastanemiz adına çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Sağ olun abi, teşekkür ederim. Rica ederim abi, rica ederim.
E, emeklerinize sağlık, bilginize sağlık.
Ben teşekkür ederim abi.
Vallahi gözüm kapalı.
Ben teşekkür ederim abi.
Yani sizleri bildiğim için doktorumuzla ilk kez şey yaptık zaten.
Sağ olun. Sağ olun.
E, gözüm kapalı, hiç şey yapmadım, tereddüt etmedim. Ne dediyse harf harfiye uyguladım.
<laughs> Evet, evet yani siz
Zaten böyle bir süreçte e, nokta atışlarıyla önemlidir. Ne söylenirse, uygulanırsa rahat bir şekilde çıkılır. Biraz narkozla yormuş olabilirim ama
Elbette, elbette. Şu anda iyisiniz değil mi?
yok hiç valla rica ederim.
Sıkıntı yok çok şükür. İyi.
hamdolsun iyiyim. Ee, biraz beraber oynatabiliyorum. Hafif bir morluklarım kaldı. Onun dışında çok
Ama
Onlar
iyiyim.
geçecek.
Cihat Hocam'ın artık bundan sonraki
Herhalde bir fizik
Tabii ki
şeylerinde, bundan sonraki
tedavi sürecim de olacak.
olacak, evet.
zannediyorum fizik tedavi süreciyle korele
Evet abi olacak.
Evet.
Tabii tabii tabii.
götürecektir olayı.
Bir bütün olarak.
E, çok çok geçmiş olsun. Allah şifa
Bir bütün olarak.
Sizlerin de vaktinizi çok
versin.
Estağfurullah.
almayayım.
Görüşmek üzere Selin Hanımcığım. Görüşmek üzere.
Röportajım için de ayrı bir vakit ayırdığınız için çok teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biz
ederim.
Biz teşekkür ederiz.
de teşekkür ederiz. Biz sosyal medyaya söyleyelim.
Biz teşekkür ederiz.
Bunu şey yapsınlar. Korele etsinler şimdi.
Tamam.
Tamamdır hocam.
Sosyal medyamızda da konuşalım.
Şimdilik e, kanalıma çok güzel bir röportaj yaptığımı düşünüyorum. Sevgili doktorlarımızla, başhekimimizle. Tekrardan sizlere vaktinizi çaldığım için çok özür dilerim. Kısa bir ara vererekten sizlere geri döneceğim. Şimdilik hoşça kalın.